Program başladı. Ee, konuş Hikmet Hoca konuşmayı sever. O yüzden konu, yani program adına iyi bir konuktu. Ama program bitti. Hikmet Hoca dedi ki bitti, kayıt bitti. Muhteşem. Bu bunu yayınlama dedi. Tamam mı?
Aa,
Nasıl yani diyorum. Çünkü ben daha çok çalışıp geleceğim. <laughs> Daha da güzel yapacağım. Ben de ya ulan zaten üç ay benim de şöyle şeylerim oluyor. Formatı buluyorum. üç ay geçiyor, altı ay geçiyor. Ben bunu yapayım, yapacağım, nasıl yapacağım? Kendimi ikna edene kadar bir süre geçiyor.
Boğaç aramadı o sırada.
Boğaç tarzı bir süreç yaşıyorum. Ama başladıktan sonra oluyor. Ama başlamam lazım. İlk bölüm bunu yayınlamazsak mümkün değil. Ben biliyorum.
Bir daha bu iş çıkmaz.
Program gidecek yani. Hocam mükemmel oldu, muhteşem oldu falan. Harika oldu, göreceksiniz. Daha bu editleyeceğiz falan. Yalvardım adama. Konuğuma programı yayınlamak için yalvardım.
Allah Allah, çok enteresan.
Ee, çok daha iyi olacak dedi.
Daha iyi olsun istediği için ha.
çok çok güzel bir şey ama değil mi?
Vay be. Evet, güzel bir şey ya bu harbiden.
Ya güzel bir şey.
Ama seni çok